Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere CSGO'da pek bilinmeyen 8 ipucu göstereceğiz. İlk olarak No Scope. Herhangi bir program kullanmadan basit bir şekilde ekrana crosshair yerleştirmek nasıl yapılır bunu göreceğiz. Konsolu açıyoruz. Herhangi bir harfe tıklayıp harfi seçili hale getiriyoruz. Daha sonra seçili olan harfi konsoldan boş bir yere sürükleyip konsolu kapatıyoruz. Artık çok kolay bir şekilde no scope atabilirsiniz. Bunu ekrandan kaldırmak istediğimizde tekrar konsolu açıp satırda boş bir yere tıklamanız yeterli olacaktır. İkinci olarak ısınma haritası. Eğer sıkılıyorsanız lobinizin 5 kişiye tamamlanmasını beklerken aim alıştırması yapabilirsiniz. Bunun için lobide beklerken konsolu açıp map aim yazıyoruz. Oyuna bağlandıktan sonra ısınma süresini sonlandırmak için mp warmup end komutunu giriyoruz. Artık oyun bulunmasını beklerken botlarla alıştırma yapabilir, aynı zamanda oyun bulunduğunda kabul edip oyuna dönebilirsiniz. Sıradaki ipucumuz bombadan puan almak. Belki bomba çözenin üzerine çıkarak puan alındığını biliyorsunuzdur ama bunun farklı yolları da mevcut. Örneğin bombayı çözen 2 puan alır. Bomba çözen arkadaşınıza dokunursanız 1 puan alırsınız. Hatta ona dokunana dokunursanız bile 1 puan alacaksınız. Dördüncü ipucumuz oyundan atılmak üzerine olacak. Biliyorsunuz ki bind komutuyla istediğimiz bir işlevi kısa yol tuşuna atayabiliyoruz ve herhangi bir tuşa disconnect ataması yaparsak takım arkadaşların size atmak için oylama başlattığında o tuşa basıp ana menüye dönebilirsiniz ve ardından oyuna girip onlara küçük sürprizler yapabilirsiniz. Sıradaki ipucumuz Zeus Shot. Mutlaka sizler de ateş ettikten sonra etrafa Yunan tanrısı gibi elektrik atan oyuncuları görmüşsünüzdür. Bunu yapabilmek için öncelikle bir Zeus alıyoruz. Zeus'u seçtikten sonra ana silahımızı çekip ateş ediyoruz. Ateş ettikten hemen sonra Q tuşuna basarak elimize Zeus gelmesini sağlıyoruz. Biraz antrenman yaptıktan sonra siz de çok kolay bir şekilde Zeus Shot atabilirsiniz.
Attığınız Zeus Shot'ı sadece diğer oyuncular görebilir, siz göremezsiniz. Altıncı ipucumuz hızlı drop atmak. Her ne kadar birçok oyuncu bilse de hala bu özelliği bilmeyen oyuncular mevcut. Elinizdeki silahı kaptırmamak için satın alma menüsünde silah atarken kontrol tuşuna basarak atarsanız elinizdeki silah düşmeden seri bir şekilde drop atabilirsiniz. Sırada kendinizi oyundan atma oylaması var. Bu oyunda ne kadar işinize yarar bilmiyoruz ama yine de bilmenizde fayda var. Öncelikle konsolu açıp status komutunu giriyoruz. Daha sonra kendi ismimizin yanında adımıza denk gelecek sayıyı öğreniyoruz. Bu sayıyı öğrendikten sonra call vote kick yazıp adımıza karşılık gelen sayıyı yazıyoruz. Oylama başlamış oldu. 8. ipucumuz sahte crosshair. İlk önce botlarla bir alıştırma maçına giriyoruz. Buradan crosshair'ımızı rastgele bir görünüme getiriyoruz. CL Crosshair Size 999 komutunu yazarak cross'un boyutunu, CL Crosshair Thickness 5 komutunu yazarak da kalınlığını ayarlayabiliriz. Daha sonra maça girdiğimizde diğer oyunculardan herhangi birinin cross'unu kopyalayabiliriz. Onlar bizi hala değişik görünümdeki cross'la oynuyor olarak görürlerken biz aslında normal bir cross'la oynamaya devam ederiz. Hiç işinize yaramayacak ama bunu da bilmenizde fayda var. Elimizde bıçak olduğunda F ve R tuşlarına seri şekilde basarak bıçağa farklı bir hareket yaptırabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.